Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
Muhtarım. Hayırlı uğurlu olsun. Oo, merhaba. İbrahim.
Evet.
Ee, Mete ve Erol ailelerinin söz yüzüklerine, kıymetli evlatlarının söz yüzüklerine Mustafa ve Yeter kızımızın e, söz merasimine geldik. Tabii. Hayırlı uğurlu olsun. En kötü günleri bugün gibi olsun. Mutluluklar diliyoruz.
Allah razı olsun başkanım.
Bahtiyar olsunlar. İhtiyar olsunlar birlikte.
Başkanım, işte bu başkanlığı.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz ya.
Böyle sen özel gün hasta, böyle düğün, nişan her zaman görüyorum ben seni hoca başkanım, sahadasın.
Evet, evet. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Vallahi sabahtan böyle erkenceden çıktık.
Evet.
Doğru yola koyulduk. İbrahim davet üzerine de umutlu günlerinde yanlarında olmak istedik.
Ne güzel bir şey, ne güzel bir şey başkanım. İşte bu başkanım ya.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Mesut mutlu olsunlar inşallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Allah tamamını erdirsin diyoruz.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun. İlk herhalde de değil mi? Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Selamun aleyküm. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun.
Elini başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Koçak nişanımıza eşlik etmiştir efendim. Şöyle bir alkışlayalım efendim İlhan Bey'i, teşekkür ediyoruz. Evet, programımızın bölümünde çiftimizi Ankara oyun havasına davet ediyoruz efendim.
Şundan beraber ver. İkisini beraber mi? Evet, ikisini beraber. Başkanım şunu da şuradan. İkisi, ikisini al, ikisini. Bunu da al başkanım.
Evet. Bu güzel kızımız Yeter, yakışıklı oğlumuz Mustafa birbirleriyle tanışıp bundan sonraki yaşamlarını birlikte sürdürme kararı almışlar. Biz de bu mutlu güzel günlerine tanıklık ediyoruz. Söz yüzüklerini biraz sonra keseceğiz inşallah takıp. Kendilerine bir ömür boyu en kötü günlerinin bugün gibi olmasını diliyorum. Mutlu, bahtiyar ve birlikte ihtiyar olsunlar diyorum inşallah. Ben şöyle bir bakayım yüzüklerini takmadan önce birbirlerine on numara yakışmışlar. Siz de yakışmış diyorsanız alkışla cevap verebilirsiniz. İbrahim bizim aynı zamanda yeğenimiz, kızımız. İkisi de sıkıntı yok. Oğlan bizim, kız bizim. İkisi de Umutlulu. İsmi de çok güzel Umutlu'nun. Geçen hafta Trabzon'da bir bölge toplantısındaydık. Belediye başkanı arkadaşının bir, biri bana sordu. Başkanım nerenin? Umutlu Belediye Başkanı Akdağmadeni'nin. Ya ismi de çok güzel bir şey ya başkanım diyor. İnşallah sizinki de güzel olur diyorum. Umutlu'nun ismi gibi bunlar da umutlular. Hep de umutlu olacaklar sonuna kadar inşallah diyorum. Bu güzel söz merasimine Yeter kızımızın, Mustafa oğlumuzun, Erol ve Metaillerinin bu mutlu gününe hepiniz hoş geldiniz. Biz de hoş bulduk. İbrahim düğün merasimine yetişeyim diye sabahın yedisinde yola düştüm. Doğru direkçe geldim. Hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel anlarına tanıklık etmek için önceki dönem belediye başkanımız Ali hocamızı da buraya davet ediyorum. Birlikte şey yapalım. Önceki dönem muhtarımız Hayatı Ulus'u da davet ediyorum. Dernek başkanımız İbrahim de burada. Esin kızımız da burada. Birlikte şey yapalım hocam. Buyurun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ben alayım başkanım. Başkanım ben alayım onu.
Ünal Bey, sizi de unutmuyoruz. Sağ olun.
Allah razı olsun başkanım.
Organizasyona da çok teşekkür ediyoruz bu güzel hazırladığınız için.
Teşekkür ederim başkanım. Oradan ben şey yapacağım. Biraz açalım başkanım. Başkanım biraz şöyle bir ha. Şöyle bakalım başkanım. Umutlu Kasaba Belediye Başkanımız genç çiftleri takdim ediyor.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz kızımız. Sonsuza kadar çıkmamak kaydıyla.
Nerede makas?
Makas kesmiyor diyor.
Gider.
Kayınbaba.
Sıkıntı yok.
Kayınbaba burada burada. Vay vay vay.
Tamam baba, biz de bir beğendik. Tamam, makası biledik. Sıkıntı yok.
Başkanım keser başkanım.
Evet değil mi? Keser artık şimdi.
Evet. Şöyle alalım alalım.
Hadi hocam.
Buraya bakalım başkanım, burada resim alacak.
Beraber.
Hep beraber buraya gelelim.
Evet.
Ha.
Beraber.
Buradayız başkanım. Buradayız başkanım.
Evet.
Fotoğrafçımıza da bakalım. Harika başkanım, teşekkür ederiz.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun. Sonsuza kadar çıkmamak üzere hayırlı uğurlu olsun. Mutluluklar.
Evet.
Tamam. Tamamdır. Tamamdır başkanım.
Öncelik aile büyükleri olmak üzere değerli misafirlerimiz, takısını ve hediyesini takmak isteyen misafirlerimiz buyursunlar diyeceğiz.
Bir dakika. Evet, Kur'an-ı Kerim. Başkanım Kur'an-ı Kerim Türk bayrağı hediye ediyor, onu bir anons.
Evet, başkanımızın hediyesi var efendim. Şöyle Türk bayrağı, Kur'an-ı Kerim diyoruz. Bir alkışlar mıyız efendim şöyle bir?
Evet. Bayrağı, kitabı, namazı, Kur'an'a koymak kaydı. Arada da gelip kontrol ediyoruz. Göremezsek bir daha şey getiriyor. Tamam.
Harika.
Hadi tekrar hayırlı olsun. Yani artık tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım eline koluna sağlık.
Kötü gününüz bugün gibi olsun. Mutlu olsun. Yengenin de e, çok selamı var. Çocukları ne yoğun sabahtan da o bize şey yapıyor. E, tamam. Hayırlı uğurlu olsun.